Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Şekildeki iki çark çevriliyor ve çarklar durduğunda her iki çarkta da oklar birer çift sayıyı gösteriyor. Buna göre bu çift sayıların toplamının 11'den küçük olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar çarklarda gelen sayıların çift sayı olduğu verilmiş. Yani birinci çarkta 2, 4, 6, 8 gelebilir arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci çarkta da 2, 4, 6, 8 gelebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar olası durum sayısını hesaplayalım öncelikle. Bakın çarka bu 4 çift sayıdan biri gelebilecektir arkadaşlar. Bunun için 4 farklı seçenek var arkadaşlar. 4 çarpı diyorum. Aynı şekilde ikinci çarka da arkadaşlar bu 4 sayıdan biri gelebileceği için çarpı 4 diyoruz. Toplam 16 farklı olası durum oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de bizden istenilen durum sayısına bakalım. Bizden istenilen ne arkadaşlar? Bu iki çarka gelen sayıların toplamının arkadaşlar 11'den küçük olma olasılığı soruluyor. Şimdi arkadaşlar birinci çarka 2 gelirse bir tanesini seçtim yani. 1 çarpı 2 geldi diyelim. İkinci çarkta bakın arkadaşlar bu 4'ü de gelebiliyor. 8 bile gelse en büyüğü toplamı 10 oluyor arkadaşlar. Yani 4 farklı durum olabiliyor arkadaşlar. Artı veya diyorum arkadaşlar. 4 gelirse birinci çarkta bir tanesini seçtiğim için 1 çarpı olacaktır arkadaşlar. Eğer birinci çarkta 4 olursa bakın 2, 4, 6 olabiliyor arkadaşlar. 8 ile topladığımızda çünkü 12 oluyor ve 11'i geçiyor arkadaşlar. Demek ki 3 farklı sayı gelebiliyor arkadaşlar. Çarpı 3 diyorum. Artı 6 gelirse arkadaşlar buradan 6'yı seçtiğim için 1 çarpı diyorum arkadaşlar. İkinci çarkta kaç farklı sayı gelebilir arkadaşlar? 6'yı seçersem 2, 4 gelebiliyor arkadaşlar. Bakın 6 ile 8'i alamam. Çünkü 6 ile 6'ın toplamı 12. 6 ile 8'in toplamı 14. 11'den büyüktür arkadaşlar bu sayılar. Çarpı 2 diyorum o yüzden. Sadece 2 ve 4 oluyor. Artı şimdi 8 geldiğini varsayıyorum arkadaşlar. 8 geldiği için arkadaşlar 1 çarpı diyorum. 8 geldiği zaman arkadaşlar bakın sadece 2 olabiliyor. Çarpı 1 diyorum. Bakın 4 ile toplayınca 12 oluyor. Diğerleri de 11'den büyük oluyor. Buna göre istenilen durum sayısı arkadaşlar bu kadardır. Bunların toplamını bulalım. 4 artı 3 artı 2 artı 1'dir arkadaşlar. Bakın burası 7, 3 daha 10'dur arkadaşlar. Arkadaşlar bizden istenilen olasılık istenilen durum sayısı bölü olası durum sayısıdır. Buna göre biz istenilen durum sayısını bulduk arkadaşlar. 10 bölü olası durum sayısını da hesapladık arkadaşlar. 16. Buna göre bunu da sadeleştirirsem arkadaşlar 2 ile 5 bölü 8 olacaktır. Bizden istenilen olasılık arkadaşlar 5 bölü 8'dir. Doğru yanıt 5 şıkkı olur.